Sevgili Hacettepeliler, sevgili arkadaşlar, bir fırsat sizinle gerçekten bu şekilde de olsa bir araya gelebilmek. Aslında gönlümüzün istediği her an, her şekilde amfilerimizde, sınıflarımızda, tartışmalarımızda, laboratuvarımızda hep birlikte olabilmek. Hep birlikte olabilmemiz için açıkçası salgını, özellikle de bu kovid on dokuzu düşündüğümüzde elimizde çok etkili bir silahımız var. Bu çok etkili silah aslında aşı. Hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz aşı. Evet, doğru. Hangi aşı olursa olsun iki doz aşının koruyucu olduğunu mutlaka bilerek hareket etmemiz lazım. Ve onun için de özellikle kampüslerimize gelmeden önce, özellikle derslerimize, özellikle sınıflarımıza, amfilerimize, arkadaşlarımızın yanına gelmeden önce bizim iki doz aşıyı tamamlamamız lazım. Tedirginlikler var, evet. Bazen yan etkilerden tedirgin oluyoruz. Bazen aşının enjeksiyonundan tedirgin oluyoruz. Aşıyla ilgili korkularımız var. Ama bugün şunu söylememiz lazım artık. Bugün dünya genelindeki rakam altı milyara yaklaştı. Yani altı milyardan fazla kişi aşı oldu. Dünya böyle bir dönemi yaşamamıştı. Bu kadar yaygın, bu kadar geniş çaplı herhangi bir aşının kullanımı aslında olmamıştı. O nedenle de çok geniş bir bilgiye, çok ciddi anlamda da artık elimizde veriye sahibiz. Bu aşıların çok güvenli olduğunu, bu aşıların artık rutin kullanılabilir düzeye geldiğini biliyoruz ve görüyoruz. Onun için de sizlerden ricamız aslında hepimizin aşı olması. İki doz aşımızı tamamlayarak kampüsümüze dönmemiz. Evet, iki doz aşıyı olduk. Hastalıktan yüzde yüz korunur muyuz dersek bunun cevabı aslında hayır, yüzde yüz değil. Ama neden korunuruz dersek hastaneye yatmadan, ağır hastalığı geçirmeden ve en önemlisi de şu, çevremizdeki özellikle de büyüklerimizin kayıplarını önlemiş oluruz. O nedenle de aşı bizim bugün mutlak olmamız gereken en etkili gücümüz, en etkili silahımız. Aşı olduktan sonra ne olur? Belki onu da söylememiz lazım. Kendi aramızda tartışmamız lazım. Hemen şunu söyleyelim. Evet, aşıdan sonra biz mikrobu vücuda gösteriyoruz. Hep öyle söylüyoruz. O nedenle de vücudumuzun cevap vermesini istiyoruz. Ateş olabilir, baş ağrısı olabilir, halsizlik olabilir. Çok çok nadiren başka türlü istenmeyen etkiler olabiliyor mu? Evet. Mesela ishal olabiliyor, kas ağrısı olabiliyor. Ama bunların da bugün bildiğimiz şöyle en fazlasıyla bir iki gün içerisinde düzeldiğini biliyoruz. Onun dışında öyle çok ciddi problemler yaratmadığını artık aşının öğrendik. O nedenle de lütfen aşılarımızı olalım. Peki aşı olduk, her şey normal mi? Her şey normal olmayabilir. Ama en azından normale yakın olacak, gündelik yaşamımıza yakın yaşamımızı tekrar kazanmış olacağız. Ama maskeye mutlaka bu dönemde de devam edelim. Özellikle, özellikle de okula geldiğimiz, hastanemize geldiğimiz, kampüsümüze geldiğimiz, amfilerimize geldiğimiz dönemlerde şuna dikkat edelim. Yeni geldik, farklı yerlerden geldik, farklı merkezlerden geldik. O nedenle de aşılı olarak da gelsek maskemize dikkat etmemiz gerekecek.
Biraz önce söyledik. Maske evet gerekecek. Niçin? Aşı da olsak çünkü hala bu virüsü alabilirim. Hastalanmam, hastaneye yatmam ama arkadaşıma verebilirim. Bazen arkadaşım benim kadar güçlü cevap vermemiş olabilir aşıya. O virüsü aldığında hastalanabilir, ağır da geçirebilir. Onu korumak için, kendimizi korumak için arkadaşlar biz okuldayken, amfideyken, kapalı alandayken de aslında kampüs içerisinde açık alandayken de maskemize de lütfen özen gösterelim. Biz bunu hep birlikte yapabilirsek çok güvenli bir Hacettepe, sürekli açık kalabilen bir Hacettepe ve eşlerimizle, belki sevdiklerimizle, dostlarımızla birlikte olabileceğimiz günleri görebileceğimiz yakın gelecek içinde, uzak gelecek içinde en büyük kazanımları alacağımız dönemi kazanacağız. O nedenle de lütfen önce aşı, sonra da maskemizle birlikte üniversitemizde hep beraber olalım. Arkadaşlar, Hacettepe pek çok alanda ülkemizin öncüsü, pek çok alanda aslında ülkemizin yön vericisi ve pek çok alanda da örnek olucusu. O nedenle de üniversitemizin bu pandemi döneminde de diğer tüm üniversitelere de örnek olabilmesi için, diğer tüm üniversitelere de açıkçası yön gösterebilmesi için bizler hem aşılı olalım hem de üniversitemizde hep maskeyle bulunalım. Maskeye özellikle de dikkat etmeye çalışalım. Çok çok teşekkürler.